Değerli vatandaşlarım, biliyorsunuz son bir haftayı ülkemizi temsilen Güney Kore ve İran'da geçirdik. Güney Kore'de bütün dünyanın, bütün insanlığın geleceğini yakından ilgilendiren Nükleer Güvenlik Zirvesi'ne katıldım. Ülkemizin bu alandaki görüş ve yaklaşımlarını dünyanın önde gelen liderleriyle paylaşma imkanı buldum. Nükleer güvenlik uluslararası toplumun son iki yıldan bu yana çok daha güçlü bir şekilde gündemine aldığı, çok daha hassasiyetle eğildiği bir meseledir. Nükleer Güvenlik Zirvesi'nin ilki bundan iki yıl önce Washington'da düzenlenmişti. İkincisi ise yirmi altı yirmi yedi Mart'ta Güney Kore'nin başkenti Seul'de gerçekleşti. Seul'deki zirve bizim açımızdan son derece olumlu, son derece verimli geçti. Zirvede yaptığım iki ayrı konuşmada nükleer enerji ve nükleer silahlar hususunda ülkemizin yaklaşımını, bu alandaki politikalarımızın dayandığı temel ilkeleri açıklama imkanı buldum. Bizim bu konudaki temel yaklaşımımız, temel hedefimiz çok net, çok açıktır. Biz nükleer enerjinin sadece barışçıl amaçlarla kullanılmasından yanayız. Dünyanın nükleer silahlardan tümüyle arındırılmasını savunuyoruz. Yakın zamanda nükleer santral projelerini başlatan bir ülke olarak bizim bu alandaki temel önceliğimiz nükleer enerjiden yüksek emniyet ve güvenlik standartlarında yararlanmaktır. Seul'deki zirve sırasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Sayın Barack Obama başta olmak üzere pek çok liderle ikili temaslarımız da oldu. Yaptığımız görüşmelerde dünya üzerinde yaşanan temel sıkıntıları, bölgemizdeki istikrarsızlıkları gidermek, barışın, istikrarın, huzurun hakim olması için atılabilecek müşterek adımları ele aldık. Zirve sonunda toplantıya katılan diğer devletlerle birlikte ortak bir bildiriye imza attık. İmzaladığımız bildiriyle dünya üzerindeki nükleer emniyetin güçlendirilmesi, nükleer terörizm riskinin azaltılması yönündeki siyasi irade beyanımızı perçinleyerek önümüzdeki döneme yönelik uygulama önceliklerimizi de belirlemiş olduk. Değerli vatandaşlarım, Güney Kore'deki zirvenin hemen ardından resmi bir ziyaret için İran'a geçtik. Tahran'da Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad, Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Sayın Muhammed Rıza Rahimi ve İslami Danışma Meclisi Başkanı Sayın Ali Laricani ile görüşmelerde bulundum. Ardından da Meşhed'de İran'ın dini rehberi Sayın Ayetullah Ali Hamenei ile görüşmem oldu. Malum İran'ın nükleer programı uzun bir süredir dünya kamuoyunun yakın takip ettiği, mercek altına aldığı hususların başında geliyor.
Biz Türkiye olarak bu konuda başından itibaren ilkeli bir tutum izledik ve bugün de aynı duruşumuzu korumaya devam ediyoruz. İran'ın nükleer programı konusundaki endişelerin diplomatik yollarla giderilebileceğine inanıyor, İran ile uluslararası toplum arasında yaşanan güven bunalımının barışçı bir şekilde çözümü için çabalarımızı sürdürüyoruz. Yakın bir zamanda İran ile P beş artı bir yani Birleşmiş Milletler'in daimi beş üyesi olan ülkeler ve buna ilaveten Almanya arasında müzakerelerin başlaması bekleniyor. Güney Kore ve İran'daki temaslarımızda tarafların söz konusu müzakereleri İstanbul'da yapma arzusunda olduklarını müşahede ettik. Türkiye olarak yürütülecek bu müzakereler neticesinde olumlu gelişmeler sağlanabilmesini ümit ediyoruz. Türkiye bu meseleye diplomatik yolla çözüm bulunabilmesi için her türlü katkıyı sunmaya hazırdır. Tahran ziyaretimiz sırasında bunu İranlı yetkililerle bir kez daha hatırlatma ve görüşme imkanımız oldu. İran, asırlardır barış içinde komşuluk ettiğimiz, kültürel sahada, ticari, ekonomik sahada köklü ilişkilerimizin bulunduğu bölgemizin önemli ülkelerinden biri. Son yıllarda artan siyasi temaslarımız sayesinde İran'la ikili ilişkilerimiz, ticari ekonomik alandaki işbirliğimiz her geçen yıl daha da güçleniyor, daha da artıyor. Nitekim göreve geldiğimizde aramızdaki ticaret hacmi iki milyar dolarken bugün aramızdaki ticaret hacmi iki bin on bir yılı itibariyle on altı milyar doları aşmış bulunuyor. İran'daki temaslarımızda ülkelerimiz arasındaki ilişkileri daha da güçlendirmek için neler yapılabileceğini konuşmamızın yanı sıra bölgesel sorunlara ilişkin görüş alışverişinde de bulunduk. Bu çerçevede İran'ın dini rehberi Sayın Ayetullah Ali Hamenei ile Cumhurbaşkanı Sayın Ahmedinejad ile yaptığımız görüşmelerde Suriye meselesine de değindik. Suriye'de akan kandan İranlı yetkililerin de üzüntü duyduklarını müşahede ettik. Onların da Suriye halkının kendi geleceğini kendisinin belirlemesinden yana olduklarını gördük. Bizler de Suriye'deki gelişmelere dair endişelerimizi İranlı yetkililerle ayrıntılı biçimde anlatma imkanı bulduk. Türkiye en uzun kara sınırlarını paylaştığı Suriye'de yaşanmakta olan bu kaosa seyirci kalamaz. Suriye'deki kaos ve kargaşa Türkiye'yi de İran'ı da bölgemizin genelini de çok yakından ilgilendiren, çözüm için müşterek gayretler göstermemiz gereken bir sorundur.
Aziz milletim, bu vesileyle şu hususu bir kez daha vurgulamakta yarar görüyorum. Biz Suriye'deki hiçbir siyasi grubun, hiçbir etnik ve dini grubun, hiçbir mezhebin çıkarını gözetmiyoruz. Biz Suriye'de sivil halkı hedef alan saldırıların derhal durmasını, halkın meşru taleplerinin ivedilikle karşılanmasını istiyoruz. Ne yazık ki Esad rejiminin icraatları bu konuda ümit var olmamıza imkan tanımıyor. Suriye yönetiminin Annan planını kabul ettiğini açıklamış olmasına rağmen halkı hedef almaya ve operasyonları devam ettirmesi açıkça bunu gösteriyor. Bizler Sayın Annan'ın iyi niyet misyonu çerçevesinde yürütmekte olduğu çabaları elbette destekliyoruz. Ancak Suriye yönetiminin inandırıcılığını artık neredeyse tümüyle yitirmiş olduğunu da biliyoruz. Suriye yönetiminin Annan planını kabul ettiğini açıkladığı günden bu yana halka yönelik saldırıları ve operasyonları durdurmaması, kardeş kanını akıtmaya devam etmesi maalesef uluslararası toplumu boş vaatlerle oyaladığı intibaını güçlendiriyor. Bizler dün olduğu gibi bugün de yarın da kardeş Suriye halkının yanında yer almaya devam edeceğiz. Nitekim Suriye halkının dostları grubu toplantısına İstanbul'da ev sahipliği yapmamızda tüm Suriyelilerin meşru haklarını elde edebilme uğruna verdikleri mücadeleyi samimiyetle desteklememizden kaynaklanmaktadır. Türkiye olarak bizim masum insanların katledilmesine, halka ölüm saçılmasına, kardeş kanının akıtılmasına seyirci kalmamız asla mümkün değildir.